Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sosyal medya ne kadar doğru serimizde birinci bölüm arkadaşlar. Sizin de Instagram olsun, Facebook olsun, Twitter e, vesaire vesaire gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bir şey gördüm. Şöyle yumurtayı eliyle kırmaya çalışıyorum. Bence kırılır. Neden kırılmasın? Evet, yumurtayı alalım. Deneyelim. Şöyle sağla deneyeyim. Solla mı? Allah Allah, kırılmıyor. Arkadaşlar kırılmıyor. Aa, kırılmıyor. Evet arkadaşlar, diğer deneyimiz e, su ver Mustafa. Bir de arkadaşlar şunu internette gördüm. Şu hani her yerde gördüğünüz suya batırıyor, su geçirmiyormuş. Hep birlikte deneyelim. Ben de inanmıyorum. Su, su geçirmiyormuş bu. Deneyeceğiz. Aa, şeyler gitti. Bakın hiç su geçirmiyor, ıslak değil. Su şuradan düştü. Bu çalışıyor. Evet arkadaşlar, şimdiki buna gerçekten inanmıyorum, olmayacak. E, patates getiriyormuşuz, şarj aleti takıyormuşuz, telefon şarj oluyor. Hiç inanmıyorum. O zaman patatesi verin. Arkadaşlar şöyle aldık. Patates çantanın içinde. Evet arkadaşlar, telefonumuzu taktık ve e, hemen şey yapıyoruz, deniyoruz. <laughs> Olmayacak. Arkadaşlar bunlara falan inanmaz. Zaten olmayacak. Bunlar yalancı. O zaman e, bir tane daha deneyeceğiz. Onu da deneyelim. E, kanalıma e, şuradan abone olmayı ve like tuşuna basmayı lütfen unutmayın. altı yüz aboneye destek, altı yüz oluyor. E, evet arkadaşlar, bunu da e, bilmem bilmem YouTuber e, iki bardağı alıyorsunuz dedi. Kulağınıza tutuyorsunuz. Konuştuğunuzda kendi sesiniz duyuluyor dedi. O, o zaman bak bakalım, ses dışarıda olduğumuz için karton bardak getirip deneyelim. Ee, Hepinize merhaba arkadaşlar. Aynen çalışıyor, muhteşem. O zaman arkadaşlar videoyu sevdiyseniz kanalıma abone olmayı ve like tuşuna basmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kanalıma abone olun lütfen. altı yüz aboneye destek. O zaman görüşürüz.